İstanbul Kartal'da hamsi şenliği düzenlendi. Şenliğe katılanlara hamsi ekmek ikram edilirken katılımcılar Karadeniz müzikleriyle coştu.
Mangaldaki hamsi cızır cızır kızardı. Kartallılar ikram edilen ekmek arasıyla hamsiye doydu. Görüntüler Kartal'daki hamsi şenliğinden. Şenlik renkli görüntülere sahne oldu.
Hamsi dikkat çekmek için hem de bir kültürü yaşatmak için buradayız. Hem hamsiyi yiyeceğiz, karnımızı doyuracağız hem de Karadeniz kültürünü Kartal Meydanı'nda yaşatmış olacağız.
Şenliğe katılanlara hamsi ekmek ikram edildi. Festivale gelenler ikram edilen hamsi ekmeği afiyetle yedi.
Çok güzelmiş, evet.
Çok lezzetliymiş. Harika.
Hamsi ikramının ardından sıra geldi Karadeniz oyunlarına. Kemençeler çaldı, katılımcılar bir güzel horon oynadı. Şenlik bu renkli görüntülerin ardından son buldu.